Bulgaristan'da Türkiye sınırına yakın alanda bir süre önce başlayan orman yangını aralıklarla devam ediyor. Yangının Türkiye tarafına sıçramaması için ekipler Edirne'de hazır tutuluyor.
Küçük bir bölgede başladı, giderek yayıldı. Bulgaristan'da çıkan orman yangını Türkiye sınırına dayandı. Alevler Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Saksağan köyünden rahatlıkla gözlenebiliyor. Türkiye yangının kendi tarafına sıçramaması için hemen harekete geçti.
BULGARİSTAN'DAKİ orman yangınının Türkiye tarafına geçme ihtimaline karşı Edirne Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler teyakkuz halinde bekliyor.
Sınır köyünde yaşayanlar yangının sıçrama ihtimaline karşı tedirgin.
Genellikle kendileri yakıyorlar. Bizler tedirgin oluyoruz. Ormanlarımız var, hayvanlarımız için burada da meralarımız var. Onun için tedirgin oluyoruz. Atlayacak mı, atlamayacak mı?
Köylülerin iddiasına göre Bulgaristan tarafından sıklıkla bu tür yangınlar çıkartılıyor.
Bulgarların bu ateşleri yakması, meraları yakması her sene yaşanıyor bu.
Yangının sürdüğü bölgeyle Türkiye arasında Tunca Nehri bulunuyor.